gördüğünüz gibi el otomatik olarak bu şekilde sadece insan yardımıyla zorlanaraktan açılıyor. Bıraktığımız an yine kendisi otomatik kapanıyor. İç edenlerim abi. Ha bu kokusu da şeymiş. Dinme bakın da adam oturuyor gaz kokar mı soğan yine? <laughs> İzlere fayda soruyor mu? Olacak. Tamam. Yapıştır tabii. Gel. Oyna gereken tek şey beklemek. Biraz bekleyeceğiz. Suyunu abi. Ortalama yarım saat oldu bandı takalı. Ne kadardır böyleydim? Bu el ne zamandır böyle? Bu el 5-6 aydır kapanıyordu, açılmıyordu. Bak şimdi bu bandı takalı 35 dakika oldu ama şimdi faydasını gördüm. Kendin biraz açmayı dene. Evet hem yumuşadı parmaklarım hem açılıyor. Şu şekilde. Hiç hareket yoktu. Biraz yaklaştır. Biraz oynat abi oynatmayı dene. Abi. Kaldır. Gayet güzel. İnşallah tez zamanda i̇nşallah, komple inşallah. geçireceğiz. İnşallah. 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 Az önce şöyle çok zor yapıyordum. Çok kasıyordu. Şimdi iyi yani. Şu an gayet yumuşamış bir vaziyette. İnşallah daha hamur gibi olacak. yumuşayacak. Kendisi de zaten Hı. farkında gereken.